Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrake ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Hangi sure? İnşirah. Evet arkadaşlar, İnşirah suresi kısaca mana verelim, sonra faziletlerinden bahsedelim. Elem neşrah leke sadrak. Rabbimiz diyor ki Celle Celaluhu, biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Ve vada'na anke vizrak. Üzerine kaldırıp atmadık mı o ağır yükünü? Üzerinden o ağır yükü kaldırıp atmadık mı? Ellezî enqaza zahrak. Belini çatır çatır çatırdan o ağır yükünü, yani seni zorlayan, seni daraltan o yükü senden almadık mı? Ve rafa'na leke zikrak. Senin ismini ve şanını yüceltmedik mi? Allah Allah. Şu senin ismini ve şanını yüceltmedik mi var? Başlı başına bir olay ya. Allah Allah. Fe inne ma'al usri yusra. Her zorlukla beraber elbette bir kolaylık vardır. İnne ma'al usri yusra. Evet, her zorlukla beraber elbet bir kolaylık vardır. Fe izâ feragte fensab. O halde mühim bir işi bitirdiğinde hemen başka bir işe sarıl. Aslında şu var ya, başlı başına bir saatlik sohbet. O halde mühim bir işi bitirdiğinde hemen başka bir işe sarıl. Hani günahlara düşen insanlarla boşlukta kaldım, günah düştüm. Rabbimiz ne diyor? Bir iş bittiği zaman başka bir işe sarıl ki şeytan seni yakalamasın. Ve ila rabbike fergab. Dua ve niyaza yalnızca Rabbine yönelip yalvar. Rabbinden iste. Allah Celle Celaluhu sana istediğini verecek. Şimdi bu Elem neşrah leke sadrak suresi, İnşirah suresi. Çoğu da Elem neşrah diye biliyor. Elem neşrah oku, hele bir neşrah oku derler. İnşirah suresi olarak bilelim biz. İç sıkıntısı yaşayanlar, bunalan, daralan kişiler yaşadığı sorunlardan kurtularak selamete çıkmak için İnşirah suresini günde diyor 70 kere okumaya devam etmelidir. Ha diyorsan ki 70 kere şimdi okuyacağım da nasıl okuyacağım diyorsan o zaman bak bir de bu da ayrı bir sıkıntı. Arkadaşım oku da rahatlamak istiyorsan okuyacaksın. Yine her türlü maddi ve manevi sıkıntılardan en kısa zamanda kurtulmak için İnşirah suresi 70 defa okunmalıdır. Yine maneviyatta ilerlemek için günde 70 defa okunması tavsiye ediliyor.
Her gün 7 kere okumaya devam edenlerin Allah Celle Celaluhu'nun izniyle kalp sıkıntısından kurtulacağı ve bol rızka kavuşacağı bildirilmiştir. Arkadaş bu İnşirah suresi acayip ya. Acayip. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en zor zamanlarında birkaç tane sure indi. Onlardan biridir bu. 5 vakit namazdan sonra bu sureyi okumaya devam edenlerin Allah Celle Celaluhu tarafından bütün işleri kolaylaştırılır ve rızıkları çoğaltılır. Sıkıntılarından halas oldukları gibi umulmadık yerlerden rızıklanacakları belirtilmektedir. Muradına ermek isteyenlerin diyor isteklerinin kabulüne mazhar olur. Allah Allah. Selef-i Salihinden bir kısım ulema şöyle der. Her kim Kur'an-ı Kerim'i ezberlemede zorlanıyorsa İnşirah suresini bir kağıda yazsın. Zemzem suyunda yazıları silininceye kadar beklettikten sonra bu suyu içsin. Ezber sorunu kalmayacaktır. Ayrıca bu su böbrek taşı ve kumu olan kimseye içilirse biiznillah şifa olur. Allah Allah. Bak acayip işler var ha. O böbrek taşını dökmek için var ya, millet ameliyat oluyor, makinalara giriyor. Kimi doktor diyor ki bira içti. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Normal adam yok memlekette ya. Ne diyor? Doktor diyor bira tavsiye etti. Neymiş? Böbrek taşını diyor. Oğlum manyak mısın nesin ya? Beni konuşturacak. Kimine de fetva çıkarıyor. Doktor dedi kardeşim sen doktor değil mi bileceksin? Ya bunun başka tedavi yolu yok mu? Var. Ama işine geliyor olan oğlum. Doktor tavsiye etti. Her gün 5 tane bira <laughs> içiyorum diye. Utanması da yok yani. Ey gidi hey. Ezber kabiliyeti az olan yahut ezberlediğini unutanlar bu sureyi devam ederse okumaya Allah Celle Celaluhu hafıza kuvveti artar ve unutkanlığı gider. Bak demek elhamdülillah benim hafıza buradan geliyormuş. Ha. Her yatsıda okuyorum burada size. Daha ne yapayım yani? Allah Allah. Her yasta nerede yani? Vedduha okuyoruz işte. Ala suresi, Elem Neşrah. Genelde bu üçü arasında. Şu üçü Ala suresi, onu bir tefsirini yapalım bir ara. Ve Duha ve Elem Neşrah. Bak ben sürekli okuyorum bunları. Demek ki hafıza oradan iyi geliyor. Şimdi nazar edersiniz siz şimdi maşallah diye. Çıkışta adımı unutuyormuşum. Neydi lan benim adım diye. Abi Allah unutturur yani Celle Celaluhu. Yani adam imam geldi ya koca camide Fatiha'yı okumayı unuttu. Acayip işler yani.
İbn Aşur'un 7. ayetle ilgili bak. Allah Allah bak 7. ayetle ilgili şu açıklaması dikkat çekici. Müslümanlara yol göstericidir. Önemli işlerden birini tamamlayınca ardından başka bir işe yönel ki böylece bütün vakitlerini önemli işlerle değerlendirmiş olasın. Yani arkadaşlar bu şeytan en çok hangi adamları kapar? Boş adamları. İşi olmayan adamı kapar. Mesela adam çalışıyor, didiniyor. O adamın aklına günah bir iş gelir mi? Gelmez. Ulan şu işi bitireyim kardeşim, kurtulayım ben. Bu ne ya? Canımız çıktı. Ama boş adamı şeytan hemen yakalar. Arkadaşlar okuyun. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrakellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ fera'te fensab ve ilâ rabbike fergab. Allah Allah. Acayip sure ya. Rabbim amel etmeyi nasip etsin. Amin. Yani nasip bu işler arkadaşlar. Bu işler nasip meselesi. Bak o kadar faziletleri var. İç sıkıntısını, bunalmayı, daralmayı, maddi, manevi, bol rızık. Allah Allah. Muradına ermek isteyen, hastalıklara şifa, ezber kabiliyeti. Yani bir iş bittiği zaman seni günahlardan kurtaran da bir süre aslında. Niye günahlardan kurtaran? Sen bununla amel edersen, aklına hemen mesela boşta kaldın, hemen İnşirah suresini oku. Elem neşrah leke sadrak. Oku. O zaman ne yapacaksın? Hemen başka bir işe yönleneceksin ki seni şeytan kandırıp günahlara sürüklemesin. Çünkü şeytan dedik ya, boşta kalan adamı anında kapar ve seni günahlara sokar. Rabbim Celle Celaluhu bizi hakkı ile amel edenlerden eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Üzerindeki o sıkıntıyı kaldırmadık mı ayetiyle bütün üzerimizdeki sıkıntıları kaldırsın. Amin. Amin. Evet, çok önemli işler arkadaşlar. Çok önemli. Bugün dedik ya faziletli işlerden gidiyoruz. Acayip faziletler var bugün size. İyi anlayın.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.